Şehre çöken karanlık sokakta bir adam gördü. Kattı adamı önüne, evine götürdü. Adam dinlendi biraz, sofraya oturdu. Yemeklerini yediler, annesi çocuğu yatırdı. Şehre çöken karanlık her gece başucunda yalnız korkan çocuğa masallar anlatırdı. O gece garip bir şey oldu. Karanlık uzandı göğe, gökten bir yıldız aldı, odaya getirdi. Boşlukta dönen yıldız ışık ışık bölündü, renkli maytaplar gibi çocuğun üstüne döküldü. Çocuk hemen uyudu, uykusunda güldü.